Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Camuka ve Bike ile Doğaya Kaçış serisinin ikinci videosunu çekeceğiz. Torosların zirvesine çok yakınız. Yerimize geldik, kurulduk. Türk bayrağımızı, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü olması gereken yere de koyduk. Biz gidene kadar da burada olmaya devam edecek. Nereye gitsek orada olacak. Olmaya da devam edecek. Çadırımızı kurduk. Köpeklerimizin keyfi çok yerinde. Ne zaman <laughs> dışarıya çıksalar, özellikle de serin yere gelseler coşuyorlar. Aşağıda olduğumuz yerin aşağısında doğal bir gölet var. Zaten bırakır bırakmaz gittiler. Gölete de girdiler. Onun görüntüleri de var. Onu da ekleyeceğiz inşallah. Zaten çekebilmişsek tabii. Kuruluyoruz şu an. Hem köpeklerin yiyeceklerini hem de kendi yiyeceklerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Kaldığımız yerden de videoya devam edeceğiz inşallah.
Bike ile Camuka kafalarına göre geziyorlar. Karışmıyoruz. Ormanın içine kendilerini bıraktılar. Az önce şu yukarı doğru gitmişlerdi. Ha, şimdi oraya gitmiş gelmişler. Ne yapıyorsunuz? Bike.
Yine geldiler suyun kenarına. Bence suya girmeyin. Girdiniz zaten bir kere.
Alışsınlar buralara da. İleride daha sarp kayalıklarla mücadele edecekler. Hadi gidelim. Çadırın yanına gidelim. Hadi yeter. Tabii karnınız doydu. Sırtınız pek. Bak yolu da ezberlemişler maşallah. Hadi gelin.
O zinciri arabanın önünden getir kardeş.
Aferin size. Bike. Maşallah sana.
Aynen.
Bakayım nasıl olmuş yaran.
Buyurun.
İyileşmiş kızım. İşte biraz yaramaz olursan böyle de oluyor arkadaş. Ali abi de yemeğimizi hazırlıyor sağ olsun. Eline koluna sağlık reis.
Zafer kralını yapıyorum şu an sana. Parmaklarını yiyeceksin.
Eline sağlık.
Lan dur oğlum sana. Allah Allah. Bir ton yemek verdik hala geldin biberimize musallat oluyorsun.
Bike.
Ya bu bir keyle arkadaş. Of diyorum ya. Yani Camuka'yla aynı anne babadan ama nasıl böyle oldum ben anlamıyorum.
Yalnız Ali abi şu arka taraf muhteşem. Bak ay da oradan geliyor.
Sabah daha bir güzel olur Zafer burası.
Aynen. Sabah erken kalkalım da daha doğrusu yatarsak <laughs> yakalayalım.
Şu zilli tasmaları da boyunlarına olmaya başlasa kafan rahat olur.
Aynen.
Mesela gitti şuradan ormana girdi, uzaklaşıyor mu yoksa orada dönüp geliyor mu?
Tabii canım öyle olmuş olsa en azından sesini duyarsın, şey yaparsın.
Rahat edersin.
Durmuyorlar bile.
Aynen.
Ali abi ortalık dumanladı sanki biraz.
Tam istediğim gibi oldu Zafer. Kurt puslu havayı severmiş. Meşe işte, meşe böyle geç yanıyor. Yanarsa da uzun yanıyor işte.
Güzel yanıyor ama.
Közü de güzel oluyor.
O biberlerimizi atmışsın.
Bir kısmını attım. Bunu artık ufaktan etimizi de atabiliriz aslında.
Vallahi burada yemenin keyfi farklı oluyor. Çok farklı oluyor hatta.
Emek verdiğindendir belki de.
Belki de nefes aldığındandır.
Evde emek vermiyorsun. Direkt yapıp getiriyorlar, önüne koyuyorlar ya. Ya da havasından, suyundan, doğasından olabilir.
Bence kesinlikle ondan. Gittiler oraya bak abi.
Bike. Ah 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 ah. Camuka. Gel oğlum. Gel.
Bayağı ileri gittiler. Dur anca geldiler.
Geliyorlar, geliyorlar.
Aynen geliyorlar.
Gel. Gel, gel, gel. Aferin size. Siz nereye gittiniz? Bike. Nereye gidiyorsun kızım sen? Vallahi evin önünde değiliz ha, ormandasınız Bike. Dikkat, ayı çıkabilir, <laughs> domuz çıkabilir.
Her an her şey olabilir.
Başımıza iş açmayın. Abi.
Bike bekliyor abi.
He?
Bike bekliyor maşallah. Bak. Camuka da ileri oturdu.
Evet arkadaşlar, gece yarısı oldu. Bike ve Camuka'yı ilk defa zincire bağladık. Yani şu an hala oturuyoruz ama gece yarısı uykumuz gelip yattığında alıp başlarına gitmesinler diye, kaybolmasınlar diye zincire bağladık. Zincire de alışmaları gerekiyor zaten, artık aşı süreçleri tamamlandı. Ne yapacağız? Bundan sonra günlük gezilerine başlayacağız. Biraz tepkiler oldu tabii ki de zincire. Hava serin. Gördüğünüz gibi millet aşağıda klima açarken biz burada mont giydik. Keyifleri yerinde. Şöyle 1-2 saat önce bağlamadan önce ufak bir kapışmaları oldu yine. Devam da ediyorlar kapışma süreçleri hala.
Ne zaman sonlanacak biz de merakla bekliyoruz. Çünkü Bike hiç boyun eğmiyor Camuka'ya. Camuka da burada arkadaşlar. Babuş, ne yapıyorsun oğlum? Canın mı sıkıldı senin bağladık diye? Evet arkadaşlar, böyle kısım kısım görüntülerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sabah da inşallah göstereceğiz. Şimdilik iyi akşamlar, hayırlı geceler. Ne oldu Bike? Ne oldu kızım? Günaydın arkadaşlar. Kampın sabahı. Bike. Kızım. Uyut. Yatıyor musun? Camuka. Dur hemen şımarma. Hemen şımarma. Alışamadım bir türlü ha. Bike. Zafer yatıyor arkadaşlar hala. Az önce şurada da tavuk gibi bir şey ötüyordu. Muhtemelen yabani bir tavuk türüydü. Sabah ziyaretçimiz çoktu ya. Pek çekim yapamadım ama sürü falan da geçti. Şöyle karşıya doğru gitti. Şurada kara tavuk ötüyor.
Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Yapacaklar sen çek. Ne oluyor sabah sabah kudurdunuz gene ha? Gel. Gel Camuka. Gel oğlum. Gel gel takma ona gel. Gel bir suya inelim, elimizi yüzümüzü yıkayalım, ondan sonra bırakacağım sizi. Gel oğlum.
Evet, kampımızın sonuna geldik. Köpeklerimiz gördüğünüz gibi yoruldular. Gece boyunca bağladık köpeklerimizi. Çünkü bağa alışmaları gerekiyor. Yavaştan zincirle gezdirmeye başlayacağız. Gece bayağı serindi, biz de üşüdük ama köpekler için tabii ki çok iyi gelmiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum.